Orada ne var Masal? Kediler. <gasps> Ay. Geçti. Bak siyah bir kedi daha var. Gel. Bak. Bak gel. Gel. Gel gel bak gel bak. Kovalayalım mı onları? Kovala. Pişt pişt yap pişt pişt yap. Korktun mu? Gel bak. Ben, benle sen beraber yapalım gel. Gel pis pis yapalım. Pis pis pis. Pis pis pis. Kedi gitmiyor. Çok korkutucu kedi. Kaçalım mı biz buradan? Bakayım. Aa bak kedi burada. Gel kaldırayım mı seni? Bak. Bak çok tatlı koştu. Bak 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 bak. Kedi. Pist. Aa gitmiyor. Kedi bize çok pis bakıyor vallahi. <laughs> Gidelim mi? Yoksa bizi yiyecek. Koşalım mı? Koş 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 koş. Masal koş. Kedi bizi yiyecek. Masal koş. Koş geliyor. Kedi bizi kovalıyor.